Nasıl, her şey yolunda mı?
Evet efendim.
Heh, tamam, süper.
Ecem.
Heh, nasılsın canım?
Günaydın.
Günaydın. Ben çok heyecanlıyım ya. Ölüyorum heyecandan.
İyiyim ben şimdilik ya. Nasıl, yolunda mı her şey?
Yolunda yolunda, merak etme. Bir saate kadar misafirler de gelmiş olur. Ya sen nasıl heyecanlı olmazsın ya? İlk kişisel sergi.
<laughs> Bilmem, gelir herhalde birazdan heyecan. Ha, ben nasıl olmuşum bu arada?
Harika gözüküyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Süper. Ne güzel olmuş burası. Ha, bu arada şuna da bir yer bulmamız lazım.
O ne?
Hiç.
Ay Mahur, inanmıyorum sana ya. Ha, bu ne şimdi? Ya bu adam yüzünden ölümlerden dönmedin mi sen?
Ecem hiç sırası değil gerçekten.
Hayır, tam sırası. Şu etrafına bir bak. Bu adam yüzünden kariyerini harcıyorsun neredeyse. Vallahi bazen şöyle iki tokatlayıp kendine getirmek istiyorum seni.
Dün gördüm.
Nasıl?
Öyle başına kötü bir şeyler gelecek.
Aman bir şey olmaz ona ya. Ne gelecek onun başına? Anca etrafındakilere zarar dokunuyor onun. Sana, kızına.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii.
Ama kimse bana onun gibi bakmadı işte şu hayatta.
Of. Allah'ın cezası herif ya. Ay, kabul ediyorum, cidden çok yakışıklı. Ya bakışları falan da hoş yani. Ama sen yine de çok kaptırma kendini. Bak bugün işimize gücümüze bakalım, tamam mı?
Tamam, tamam. Ama yine de asalım, olur mu?
Tamam, hadi asalım.
Heh. Şurası güzel. Nasıl?
Oldu, çok güzel oldu. Ay inşallah gelmez bugün buraya Mahur.
Sanmam yani. Niye gelsin ki? Haberi yok zaten.
İyi, tamam.
Birden çıktılar karşıma. Zorla arabaya bindirdiler.
Nasıl kaçtınız peki?
Araba durunca atladım. Koşmaya başladım. Hala peşimde olabilirler gerçi.
Adamları gördünüz mü?
Böyle terörist tipli heriflerdi.
Nasıl yani?
Çirkin tipler yani.
Tekrar görseniz teşhis edebilir misiniz?
Ederim.
Anladım. Şimdi bizim arkadaşlar sokakta 24 saat devreye gezecekler. Size de bir telefon gelir, bir şey olur, tehdit falan alırsınız. Hemen bizimle irtibat kurun.
Tamam, tabii.
Bir de arkadaşlar içeriği de bir kontrol etsinler.
Tabii tabii, buyurun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Abi, adam eve geldi. Kapıda polisler var. İfade verdi. Tamam abi.
Senin bu ortak gene polise sığınmış.
Beceremediniz.
Yok, Maraşlı kurtarmış. Belli ki onunla da iş tutuyorlar. Polis molis olmasın bu Maraşlı?
Eski asker ama polisliğini bilemem.
İlhan'la ne işi var? Belki de İlhan öttü her şeyi. Her şeyi biliyor bu Maraşlı.
Bunu sadece ondan öğrenebilirsiniz.
Evi polis korumasında. İçeri girip aldıramam ki. Senin aklına bir şey geliyor mu?
Bu ailenin yumuşak karnı Mahur.
Mahur. Mahur kim?
İlhan'ın kardeşi.
Ha, onu kaçır diyorsun yani.
Yok öyle bir şey demiyorum. Ben bir kere kaçırdım, tam bir baş belası.
Nerede bulurum ben bu Mahur'u?
Bugün Tophane'de bir sergisi var. Ama sakın kıza bir şey yapma. Bu konuştuklarımız aramızda kalsın.
Sebep?
Ya da yap istersen, bana ne?
Mahur'a bir şey olursa Necati Bey bozulmaz mı?
Bir şey olursa bakarız Suat.
Necati Bey o konuda hassas diye biliyorum.
Sen ona bakma. Kendince vicdan yapıyor.
Alo. Herkes evde değil mi?
Evet.
Mahur da evde.
O yok.
Nasıl yok? Nerede?
Sergisi vardı bugün.
Dışarıda yani.
Maalesef. Bana bak, benim yüzümden ona bir şey yapmazlar değil mi?
Yahu nasıl yapmazlar? İlk gidecekleri kişi o.
Sakın yalnız bırakma onu Maraşlı.
Aramız kötü zaten.
Olsun. Sen sakın yalnız bırakma. Benim yüzümden ona bir şey olursa vallahi kafama sıkarım.
Ya İlhan saçma sapan konuşup canımı sıkma ya. Beni de şey etti şimdi. Nerede bu serginin mekanı nerede?
Bilmiyorum, ara sor. Biz de gidecektik ama gidemeyiz bu durumda tabii. Babama ne diyeceğim?
Ya ne diyeceksen de bana ne? Şu mekanın konumunu bul at bana çabuk hadi.
Tamam.
Hay Allah. Hadi daha hadi.
Ya iyi ki geldin gerçekten. Bu arada yukarıda da bir şeyler var.
Tamam canım, görüşürüz o zaman.
Tamam, buralardayım ben. İyi eğlenceler. Selin Hanım, merhabalar, hoş geldiniz.
Aa merhaba, hoş geldiniz.
Tamam, hadi buralardayım ben.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Geliyorum hemen.
Hoş geldiniz Selin Hanım, nasılsınız?
Ay bir rahat ver artık şu kıza ya.
İyiyim ben, teşekkür ederim. Teşekkürler, buyurun.